Hepinize yeniden merhabalar. Zodyak'tan Terazi kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda platonikle ilgili size deste seç videosu hazırlayacağım. Bakalım neler yansıyacak. Evet. Kartlarımı karıştırıyorum. Birinci destem için şu an kartlarımı seçiyorum. Platonik açılımla ilgili çok istek geldi. O yüzden bu sefer platoniği olanlar beni çok iyi dinlesin. Ve az sonra seçeceğim kartlardan oluşturduğum destelerden birini lütfen seçsin. Evet. Bu birinci destemiz. Şöyle Firuze destemiz oluyor birinci deste. Şimdi ikinci destemiz için kartlarımızı seçelim. Şöyle. Ve şimdi de tarot destemden seçiyorum. Evet, şimdi destelerimiz hazır bulunmakta. Şu şekilde. Bu da ametist destem. Birinci deste Firuze destemiz, ikinci deste de ametist destemiz. Bu şekilde bir seçim yapmanızı istiyorum. Burada videoyu durdurup kartlara güzelce odaklanıp destenizi seçebilirsiniz. Evet, şimdi Firuze destemizle başlayalım. Bir numaralı yani Firuze destemizi seçen izleyicilerim, bakalım platoniğinizle ilgili neler yansıyacak. Açalım kartlarımızı. Evet, şimdi hemen anlatmaya başlıyorum. İlk olarak, ilk olarak melek kartlarım diyor ki bir mucize bekle diyor. Hemen şöyle göstereyim. Bu şekilde. Bir mucize bekle. Bu kartın anlamı. Bu konuda bir mucize olacak. Bunu bil ve inançla bekle. Yani şunu demek istiyorum ki platoniğinizle ilgili aslında şimdiye kadar umudunuzu çoğu kez yitirmiş olabilirsiniz. Ee, bir türlü artık hani asla beni fark etmez ya da işte ne olursa olsun biz bir arada olamayız, imkansız bir durum artık bu şeklinde bir düşünce içerisine girmiş olabilirsiniz.
Ama melek kartlarım diyor ki durum aslında hiç de düşündüğün gibi değil. Melek kartlarım bir mucize bekleyin diyor. Yani bu konuyla ilgili tesadüfi, rastlantısal, e, sabrınızın meyvesini alacağınız çok güzel bir olay yaşayacağınızı söylüyor. Hiç beklemediğiniz bir anda denk gelebilirsiniz. Hiç beklemediğiniz bir şekilde sizinle iletişime geçebilir. E, tesadüfi, rastlantısal olarak e, yani bir şekilde karşılaşabilirsiniz. Bunu çok net olarak söylüyor melek kartlarımdan. Bir mucize bekle kartı. Evet, şimdi devamına gelelim. Firuze Destem'in izleyicileri, romantizm kartı. Aşk kartımda diyor ki şöyle, romantizm diyor. Aşkının enerjisini yükselt. Şu şekilde ifade etmek istiyorum. Bu olumlu bir karttır. Aşk kartlarımdan en olumlu kartlardan biridir. Bu da demek oluyor ki şu an hayatınızda biri olmayabilir. Şu an platoniksiniz çünkü, ama gelecekte bu mucizenin akabinde gerçekten e, bir ilişki başlangıcı yapma ihtimaliniz çok yüksek. E, ve bu romantik bir ilişki olur diyor. Yani e, aklınızdaki o kişiyle görüşmeniz e, sizin için nasıl desem çok güzel görünüyor. E, ve hani diyor ki romantik bir ilişki olur bu. Birbirinizi çok güzel anlayacağınız, e, sevginize, saygınıza, sevginizin ve saygınızın karşılıklı olduğu çok e, uyumlu bir ilişki olur bu diyor aklınızdaki kişiyle. Evet, şimdi gelelim tarot kartlarıma. Tarot kartlarım biraz daha bu konuda objektiftir. Tarot kartlarım diyor ki bu kişi, yani platoniğiniz olan kişi toprak ya da ateş etkili olabilir diyor. Çünkü iki tane burada karakter kartımız var. Toprak grubu olan Boğa, Başak, Oğlak Burcu. Ateş grubu olan Koç, Aslan, Yay burcu. Bu burçlar bu kişinin yükseleni olabilir, Ay burcu, Venüs'ü, Mars'ı, baskın burcu yani. Bu burçların özelliğini karakterinde çok fazla taşıyor. Evet, platoniğiniz yani bir numaralı destemin, Firuze destemin seçen izleyicilerim büyük ihtimalle platonikleri ya toprak grubu ya da ateş grubu olarak yansımış. Ancak şunu söylemek istiyor kartlarım. Diyor ki bu kişi, yani platonik olduğunuz kişi, evet, e, kararlı bir yapıda, bir karar verdi mi kolay kolay vazgeçmeyen bir yapıda, biraz inatçı bir yapıda ama aynı zamanda ilk adımı atmaktan çekinmeyen, hırslı, e, ön adım yani ön planda olmayı seven, ilk adımı atmaya e, özen gösteren, bu konuda çekinmeyen cesur bir karakter diyor. Biraz çapkın olabilir bu kişi. Ee, aynı zamanda ben şunu da söylemek istiyorum. Ee, önümüzdeki dönemlerde platoniğinizle e, hani bir tesadüfi karşılaşma ya da bir iletişim olacağını söylemiştim. Burada da ben e, Biraz geçmiş korkularınızı görüyorum şu an. Geçmiş korkularınız var. Yani e, işte sizin daha önceki en sonki ilişkinizde yaşamış olduğunuz güven problemleri, e, aşk hayatınızda yaşadığınız yaralanma ve örselenmelerin benzerleri de zaten platoniğinizin yaşadığı şeyler. Yani aslında ortak acılarınız var. Bu payda da birleşiyorsunuz. Ve hani gelecekte de ön yargılı olmamalı, korkmamalısınız. Geçmişe takılı kalmamalısınız diyor kartlar. Yani durum her ne olursa olsun yeniyi hayatınıza istiyorsanız, yani o platonik insanı, platonik olduğunuz kişiyi hayatınıza istiyorsanız geçmişinizi tamamen ama tamamen e, geride bırakın ve bağınızı kesin diyor. Çok net bir şekilde e, bunu size söyleyebilirim. Hemen devamına geldiğimde de yine bu kartın bir anlamı olan e, aslında tecrübelisiniz diyor. Yani aslında e, aşk hayatınızla ilgili ne yapmanız ve ne yapmamanız gerektiğini biliyorsunuz. Çünkü bir yerden yara aldığınızda aslında o yerden güçlenirsiniz. O yüzden siz de platoniğinizde aslında çok güçlüsünüz aşk konusunda ve ne yapacağınızı çok iyi bilebilen bir karakterdesiniz. Ben gelecekte sizin dediğim gibi tesadüfi bir şekilde karşılaşacağınızı, bir ilişki başlangıcının olma ihtimalinin çok yüksek olduğunu görüyorum. Çünkü bu bir adım kartıdır aynı zamanda. Bu da somut adım kartıdır. Yani demem o ki size güzel bir e, başlangıç önümüzdeki bir aylık süreçte görünüyor. Evet, şimdi gelelim ikinci desteme. Yani ametist desteme geliyorum. Şöyle. Bakalım ametist destem için neler yansıyacak. Evet, şimdi hemen geliyorum. Evet, ametist destemiz için de sabırla bekle diyor. Bakın çok önemli. Sabırla bekle. Az önce de bir mucize bekleydi. Bu sefer sabırla bekle. Yani her iki destemi de e, seçen izleyicilerim için ortak bir mesaj var aslında. Bekleyin diyor. İkiniz, hani her iki desteği seçen ametist için de e, Firuze için de aynı yorumu bu konuda yapacağım. E, beklemeniz gerektiğini, çünkü diyor ki güzelliğin gülleri sabrın bahçesinde yetişir. E, biraz daha sabredin lütfen. E, çünkü biliyorum bu konuda e, fazla tevazu gösterdiniz, işte fazla beklediniz, çok böyle zamanınızdan verdiniz. Bunun farkındayım. Ama her şeyin doğru zamanda olması önemli olan. Bu yüzden sabırla bekle diyor önümüzdeki bir aylık süreç için. Hemen devamına baktığımda ben burada aşk kartlarımdan olan güven sorununa aşk kartının karşımızda olduğunu size söylüyorum. Evet ve diyor ki şöyle, ay. Korku varsa ilişkinde gelecek kaygıları, sorunları yaşarsın. Ona güven, kendine de güven. Güven duygusu ilişkini güçlü kılacak. Nerede güvensizlik bulduğunu Bul ve sorunu kaynağında kabul et. Şifa gönder. Yani nerede güvensizlik sorunu e, olduğunu bulmanız gerekiyor. Şimdi şöyle bu mesajı size vereyim. E, az önce de benzer bir <laughs> Firuze destemde benzer bir kart çıkmıştı. Geçmiş problemleri şeklinde tarotta. Burada da aşk kartlarımda bu çıktı. Bu da demek oluyor ki e, sizin yani ametist destemi seçen izleyicilerimin bir güven problemi var yine. Yani e, bu ilişki başlarsa devam eder mi? Tamam ben hoşlanıyorum bu kişiden ama e, hani ya aynı şeyleri yaşarsam, e, çok korkuyorum benzer şeyleri yaşamaktan şeklinde bir güven sorununuz söz konusu. E, ama lütfen öncelikle kendinize güvenin. Çünkü niye? Yara aldınız ve aynı yerden tekrardan yaralanmazsınız. Bunu sakın unutmayın. Kimse sizi aynı yerden bir kere daha incitemez. E, bu konuda oldukça e, bilgilisiniz, oldukça tecrübelisiniz artık. E, ve olumlama yapabilirsiniz. Aşkıma güveniyorum şeklinde güzel bir olumlama vermiş burada bize aşk kartımız. Evet, şimdi devam ediyorum. Şöyle tarot kartlarıma geldim. Tarot kartlarıma geldiğimde de ben burada bu kişinin e, yani platoniğinizin su grubu olabileceğini görüyorum. Yengeç, akrep, balık burcu, yükseleni ya da ay burcu bu burçlardan olabilir. Yani çok yoğun bir su enerjisi var onda. İşte Ay burcu, Venüs'ü, Mars'ı, baskın burcu su grubundan. Ve güzel haber, önümüzdeki dönemlerde bu kişi direkt size geliyor. Yani bu kişi daha önce işte bir şekilde görüşmeye çalışıp sonrasında işte devam ettiremediğiniz bir eski flörtünüz olabilir. Uzun yıllardır tanıştığınız bir insan olabilir ama burada bir kırgınlığınız olabilir sizin. Platonik olsanız da bir kırgınlığınız olabilir bu kişiye. Bu kişi de bu kırgınlığınızın farkında ve böyle özür dilemek amaçlı daha çok e, size bir dönüşü olacağını görüyorum. E, aynı zamanda hani önümüzdeki bir aylık süreçte net bir şekilde size bu kişi geliyor. Platoniğiniz sizinle konuşmak istiyor. E, ve burada e, ben çok fazla hani e, artık bırakmanız gereken olaylar olduğunu görüyorum geçmişinizle ilgili. Yine ve yine değnek onlusu. E, Çünkü geçmişinizdeki o işinize yaramayan, artık sizin ihtiyacınızın olmadığı şeyleri e, bu kişi, bu kişilerle, bu olaylarla, geçmişteki kişi ve olaylarla artık bağınızı koparmazsanız aynen bu şekilde omuzlarınıza, e, gövdenize bir yükmüş gibi sizinle beraber gider. Ve bu sizi sadece aşağı çeker, enerjinizi düşürür. Lütfen geçmişe dönün ve sizinle artık bir bağ kalmamış olay ve durumları geride bırakın. Bu kişilerle, bu olaylarla bağınızı tamamen koparın. Çünkü yeni geliyor, yepyeni geliyor. Ve burada evet, tılsım ikilisi, kısır döngüler, denge değişiklikleri kartımız. Ee, bu da şunu ifade ediyor bize. Ee, karşına çıkacak, yani platoniğiniz olan kişi size adım attıktan sonra e, bu kişi dediğim gibi daha önce denediğiniz bir insan olabilir ama bu kişinin ben e, çok güzel bir şekilde e, geleceğini ve burada hani Kendi iletişiminizi çok güzel dengede tutabileceğinizi, özellikle al-ver dengesini korumaya özen göstereceğinizi de net bir şekilde görüyorum. Evet sevgili izleyicilerim, çok teşekkür ederim dinlediğiniz için. Yorumlarınızı bekliyor olacağım. Özel danışmanlıklar için Instagram hesabım üzerinden bana ulaşabilirsiniz. Özel danışmanlıklarım WhatsApp üzerinden sesli not şeklinde gerçekleşiyor. Ve tabii ki e, yine soru cevap şeklinde devam ediyor. E, sizleri seviyorum. Abone olmayanlar varsa lütfen abone olursanız sevinirim. Görüşmek üzere.